Bizden arsa almanız şart değil. Ama yatırımınızı nereden yapacağınızı Facebook adreslerimiz, biraz sonra promosyonlarımızı dağıtacağız. Telefonlarımız, internet adreslerimiz var. Özellikle Çerkezköy, Kapaklı bölgesi, Silivri bölgesinde yatırım yapmanızı tercih ediyorum. Yani bizden almanız şart değil. Zaten nasibimizde varsa dönüp dolaşıyor, bu bizi gelip buluyor. İnsanları farklı yerlerde, farklı taraflarda 20 bin liralık arsaları 100 bin liraya satıyorlar. Genelde de bu bizim Tokat çevresinin özellikle de Alevi insanın saflığını, temizliğini kullanıp belli bir süre sonra bunlar hep patlayacak. Benim sizlerden ricam, şart değil benden almanız. Çerkezköy, Kapaklı veya Silivri bölgesinde yoğunlaşın. Çünkü daha önceden bir tren kaçtı bizim toplum için. Esenyurt'ta, Avcılar'da 200 metrekare arsası olanlar şu anda 5-6 daire sahibi oldu. Ne oldu bizim toplumumuz? İnsanlar orada daire sahibi olurken bizim toplumumuz orada kiracı pozisyonuna düştü. Sizden ricam, yani ben sizin içinizden bir kardeşinizim. Can Erenler Arsa Ofisi olarak biz 3-5 kişiyle başladık. Sonra yüzleri bulduk, binleri bulduk. Şimdi yüz binlere sesleniyoruz. Gazetede, televizyonda bir şekilde insanlara ulaşmaya çalışıyoruz. Tabii bunları televizyonda çıkıp da söylememiz mümkün değil. Ama bir gerçek var ki, gerçekte biz şu anda hepimiz yaşadığım bölgeden örnek vereyim. Avcılar ve Esenyurt'ta kiracı pozisyonlarındayız. Ben istiyorum ki artık yeni bölge Silivri ve Çerkezköy. Bu bölgelerde yoğunlaşın. Sizden ricam fazla sağa sola dağılmayın. Dağıttığınız paralarınız, çocuklarınızın rızkı size geri dönmeyecek. Kimden alırsanız alın, hangi firmadan alırsanız alın. Bugün zarar bile etseniz en fazla birkaç yıl sonra bu kâra dönüşür. Ben sizin içinizden bir kardeşiniz olarak size bunu hatırlatmak istedim. Çok teşekkür ettim başkanıma. Bu güzelliklerde bizler de yer verdi. Bizler de derneklere elimizden geldiği kadar imkanlarımızın el verdiği kadarıyla bulunmaya çalışıyoruz. Sanatçı arkadaşlarımız birazdan çıkacaklar. Kadromuzdaki sanatçı arkadaşlarımız inşallah güzel bir eğlence olacak. Çok teşekkür ettim Murat İnce kardeşime de.
Evet, bırakmıyoruz Mehmet abi, dur, bırakmıyoruz. Çok çok teşekkür ediyoruz sevgili Mehmet abi. Sevgili komutanım, seni rica etsem sahneye. Sevgili Mehmet abimizin plaketini vermek üzere. Sevgili komutanımızdan rica etsek. Ama güçlü bir alkışla gelse komutanımız olur mu? Can Erenler Arsa Ofisi Avcılar'da sizlerin hizmetinde sevgili dostlar. Komutanım hoş geldin. Evet, Can Erenler Arsa Ofisi'nin plaketini sevgili komutanımız takdim ediyor. Kendilerine çok çok teşekkür ediyoruz bizlere verdikleri destek ve katkılarından dolayı. Çok sağ olun, var olun. Komutanım teşekkür ediyoruz. Evet sevgili Mehmet abi, çok sağ olasın abi. Benim ve birçok sanatçı dostumuzun aynı zamanda sponsoru Can Erenler Arsa Ofisi. Evet sevgili Ejder Gök hazır mı? O zaman güçlü bir alkış gelsin sevgili Ejder Gök'e. Önce bir eser okuyacak sizlere. Ondan sonra da Sema ekibimizi sahneye rica edeceğiz.
Ejder abi, ben bunları oraya götüreyim de sonra getireyim.
Olur abi.
Şey yapalım.
Davul ver. Öncelikle Sayın Dernek Başkanımız Muharrem abimize teşekkür ederiz. Sağ olsun, var olsun emeklerinden dolayı. Tüm protokoldeki misafirlerimiz hoş geldiniz. Değerli köylülerim, Silisliler hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Gide gide sana geleyim derken cübbeler içinde kaldım Atatürk, küpeler kulakta, saçlar omuzda, cübbeler içinde kaldım Atatürk, küpeler içinde kaldım Atatürk. Söz meclisten dışarı.
Bıraktığın gençlik nereye gidiyor? Damarında Arap, İran akıyor. Gözler göre göre adam yakıyor. Mollalar içinde kaldım Atatürk. Mollalar içinde kaldım Atatürk. Laiklik nerede? Uygarlık nerede? Uygulanmaz oldu devrimin nerede? Baştakiler çekmiş gözüne perde, çeteler içinde kaldım Atatürk, çeteler içinde kaldım Atatürk. Epeydir yorulduk, perişan olduk, baştakiler bizde, otları yolduk, Emrahiyem vela, sılda yorulduk. Ne olur kalkıp gelsen canım Atatürk, ne olur kalkıp gelsen canım Atatürk, ne olur kalk gel artık ya.
O zaman ne diyoruz? Yetiş ya Atatürk, yetiş ya Ali. Sevgili kardeşim, gönlüne yüreğine sağlık. Çok çok teşekkür ediyorum. Konuşacak çok şey var da bazen konuşamıyoruz, susuyoruz. Ülkenin gidişatı zaten malum. Daha çok birliğe, daha çok beraberliğe, daha çok tutkunluğa ihtiyacımız var. Ama biz ne kadar tutkun olursak olalım bazı güçler bizi bölmeye çalışıyor, parçalamaya çalışıyor. Belki biz burada bu etkinliği yaparken binlerce Suriyeli Türk vatandaşı oluyor. Neler oluyor, neler oluyor, uyu Türkiye'm uyu. Yani sonumuz hoş değil, Allah yardımcımız olsun arkadaşlar.
Allah
Hakikaten gidişat iyi değil. Ama biz inadına barışa semah dönmeye, inadına kardeşliğe semah dönmeye devam edeceğiz. İnsan sevmek.
Gece gündüz arzumanım Kerbela, gidelim gaziler imam aşkına. Benim senden gayrı sermayem yoktur, bölelim gaziler imam aşkına. Aşkınan Allah, sıtkınan Allah, Allah Allah illallah, illallah şah illallah. Ali mürşitsin güzel şahım eyvallah, eyvallah şah eyvallah. Pir sultanım bu yol uludur değil, cümle hakikatin kuludur değil. Erenler çağırır ya Ali değil. Dönelim gaziler imam aşkına, aşkınan Allah, sıtkınan Allah, Allah Allah illallah, illallah şah illallah. Ali mürşitsin güzel şahım eyvallah, eyvallah şah eyvallah. Ah dedim, şah dedim, sıtkınan Allah dedim. Çık suyunu süre süre vardım kırklar cemine, indim kuyu dibine, eğildim su içmeye. Kanatlanıp uçmaya bu yol erenlerindir, çarka girenlerindir. Bu yola eğri girmez demi sürenlerindir. Abdalım der Hatay'dan aldım dersimi. Allah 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 Allah. Üçlerin, beşlerin, yedilerin, gerçek erenlerin yüzü hürmetine. Akşamlar hayrola, günahlar afola, şerler aramıza hiç girmesin, aramızdan defola. Gerçeğe hü mümine ya Ali.
Koyun beni hak aşkına yanayım. Dönen dönsün ben dönmezem yolumdan. Yolumdan dönüp de mahrum mu kalayım? Dönen dönsün biz dönmeyiz yolumuzdan. Pir Sultanım bu yol uludur diyor. Cümle hakikatin kuludur diyor. Erenler çağırır ya Ali diyor. Dönen dönsün biz dönmeyiz yolumuzdan.
Evet.
Bugün bize pir geldi, gülleri teze geldi. Önü sıra gamberi, Ali el Mürteza geldi. Önü sıra gamberi, Ali el Mürteza geldi. Eyvallah şahım eyvallah, hak la ilahe illallah. Eyvallah pirim eyvallah, Ali güzeldir güzel şah. Ali bizim şahımız, Kabe kıblegahımız. Mihraç'taki Muhammed, o bizim padişahımız. Mihraç'taki Muhammed, o bizim padişahımız. Eyvallah şahım eyvallah, hak la ilahe illallah. Eyvallah pirim eyvallah, Ali güzeldir güzel şah.
Evet sevgili kardeşim, gönlüne yüreğine sağlık. Yaren Sena ekibini hemen sahneye tekrar rica ediyorum. Plaketlerini hemen başkanım verelim. Sevgili Ejder Gök, gönlüne yüreğine sağlık. Evet, Zile Dernekler Federasyon Başkanı sevgili Halil Düzgün aramızdalar. Sevgili başkanım hoş geldin, sefalar getirdin.
Gönüllerinize, yüreklerinize kurban. Hak Muhammed Ali yardımcınız olsun arkadaşlar. Birçok yerde 200'e yakın <clears throat> etkinlikte bulundum, özür diliyorum. Gerçekten sema alkışlanmaz aslında, biliyor musunuz? Sema alkışlamamamız gerekiyor çünkü sema bir ibadet şeklidir. Ama her nedense biz bunu bir türlü başaramadık arkadaşlar. Ama bu gençlerin gönlü yüreği, yani yaptıkları iş, ne bileyim nasıl anlatayım, öyle candan öyle yürekten bir sema dönüyorlar ki birçok yerde izledim, birçok yerde bulundum ama bunlar bir başka sema ediyor. Gerçekten tebrik ediyorum sizleri. Gönlünüze yüreğinize sağlık. Senin söyleyeceklerin var galiba.
Öncelikle herkese teşekkür ederiz. Ekibimiz sürekli gelip gider ama ben yine de tanıtayım. Az önce hocamız denildi benim için. Hoca ben değilim. Ben sadece zakirlik yapıyorum. Hocamız Abdullah hocamız, Abdullah Arınç. Kendisi Çaylılı. Benim yeğenimin eşi. Ta oradan bize her sene buraya o geliyor. Sağ olsunlar. Yanında Rukiye Tıltak, daha doğrusu Topbaş oldu. Deniz Kuzu, Seher Tıltak, Seher Kuzu. Göksel Tıltak, eşim Meral Gök, kızım Dilan Gök. Hepimiz bu yola kurban olmuşuz, bu yolda gideceğiz. Başka ötesi yok. Sağ olun, var olun.
Sevgili hocam, sizden tek ricamız bu ekip, bu kadro bozulmasın, olur mu? Evet sevgili başkanım. Evet, Ejder Gök'ün plaketini kim veriyor? Sevgili abim hemen takdim edelim. Evet, seri bir şekilde yönetim olarak birer tane verelim. Evet, saz çalandan, türkü söyleyenden, barışa semah dönenden zarar gelmez. Hep söylüyoruz, hep söylüyoruz. Biz ne olursa olsun bir gün bütün dünya aleme barışa semah dönmesini öğreteceğiz sevgili dostlar. Azınlıkta olsak da yapacak bir şey yok. Biz direneceğiz. Sevgili başkanım yine bir şey diyor.
Değerli canlar, güzel sunucumuz Murat İnci'ye de bir alkış alalım. Bizleri böyle bir günde yalnız bırakmayan ve sponsoru olan Sayın Mehmet Yiğit'e de bir alkış alalım. Kendilerinden her zaman Allah razı olsun teşekkürlerimi, saygılarımı Güzelbeyli adına sunuyorum. Sizlerin adına sunuyorum. Ve diyorum ki, evet, Sayın Murat İnce de bizlere sabahtır belli bağırıyor, kendimizi program için parçalıyor. Efendim ona da dernek başkanı olarak sizlerin huzurunda Güzelbeyli adına, Güzelbeyli yönetimine, Güzelbeyli köyüne yakışır bir şekilde kendilerine plakatını takdim ediyorum. Kendilerine huzurlarınıza tekrar teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun ustadım, Allah başınızdan eksik etmesin.
Evet, benim için özel bir hatıra, manevi değeri anlatılmaz. Çok çok teşekkür ediyorum sevgili başkanım. Sağ olun, var olun. Bir dakika. Bir resim alacağız galiba. Aldık mı?
Ne bileyim lan, bu şey koymuş ya. Hadi dayı hadi. Kaset bitiyor ha. İstemiyorum, kaset bitiyor.